Merhabalar. Bu hafta borsa girişimizi yapıyoruz ama öncesinde nasıl bir yol izleyeceğimizi konuşalım. Ne yapmamız gerektiğini, bunları bir anlayalım. Borsayı bilmeden borsaya başlamak karanlık bir yolda ışıksız yürümeye benzer. İlk fırsatta tökezlersiniz. Bunun olmaması için ne yapmamız lazım? Borsayı iyice anlamamız lazım. Deneyim neden önemli? Hangi aracı kurum kullanmalısınız? Yatırım hesabı nasıl açılıyor? Ne kadar bütçeyle başlamalısınız? Stratejinizi belirlemek, hangi şirkete yatırım yapmayı seçmek, emir nasıl verilir gibi girmeden önce bilmemiz gereken tüm konuları konuşacağız. Ama öncesinde bir girişimizi yapalım. Hadi geçelim Borsa 101 bölüm 5. Borsaya giriş.
Bu video ödüllü yatırım kuruluşu GCM Yatırım'ın katkılarıyla hazırlanmıştır.
Borsanın ilk bölümünde borsanın mantığını nasıl işlediğini anlattım. Tam şuradan çıkan karttan izleyebilirsiniz. Özet geçmek gerekirse borsanın iki temel prensibi var. Birincisi arz talep mantığı. Arz talep olmadan borsaya olmaz. Bırakın borsayı, alışveriş olmaz zaten. İkinci ise alıcı ve satıcı eşleşmeli. Yani alıcı ve satıcının olmadığı bir işlem de olamaz. Borsanın mantığını kavradınız diyelim. Yani ne yapacaksınız? Tecrübe kazanmalısınız. Ama nasıl diyorsun? Borsada işlem yapmadan tecrübe kazanılmaz. Doğru ama eksik. Şöyle ki bunun için yardımcı uygulamalar var. Oyunlar var. Geçen bölümde anlattığım gibi Borsa 101 uygulamamızdan bahsetmiştim. Mesela onun gibi uygulama üzerinden sanal parayla tecrübe kazanabilirsiniz. Bu seçeneği iyi değerlendirmelisiniz. Borsaya başlayan insanların ilk başta ne yapması gerektiğini düşündüm. Yani çünkü ben de aynı yollardan geçtim. Ne oldu? Bu 4 bölüm boyunca size bundan bahsettim. İşte ilk bölümde borsanın mantığını anlattım. İkinci bölümde tarihinden bahsettim. Üçüncü bölümde kitaplardan, dördüncü bölümde de uygulamalardan ve işte gerekli sitelerden bahsettim. Şu anda bunları öğrendikten sonra borsaya başlamamız geliyor. Bunların hepsi deneyim demek. Öğrenmek için önemli adımlar. Kanalımızın sponsor olan GCM Yatırım'ın da borsada deneyim kazanmak için bir yardımı var. GCM Yatırım ile borsa işlemlerini deneme hesabıyla ücretsiz olarak deneyimleyin. Gerçek piyasa koşullarında risk almadan 100.000 TL sanal para ile hisse senedi işlemlerini keşfetmeye başlayın. Bunun için gcmyatırım.com.tr'yi ziyaret etmeniz yeterli. Bu kadar kolay. GCM Yatırım'dan bahsettiğimize göre aracı kurumlardan da bahsedelim. İlk bölümde size neden aracı kuruma ihtiyacınız olduğundan bahsetmiştim. Aracı kurum olmadan borsada işlem yapamazsınız. Serimize bu videodan başlayanlar olabilir. Bu yüzden ufak bir özet geçelim. Borsanın çalışma mantığı şu. Alıcı var, satıcı var. Alıcı aracı kuruma diyor ki ben şu hisseyi alacağım. Diğeri de o hisseyi satmak istiyor. Aracı kurum da bu durumu borsaya bildiriyor. Borsada bu kişiler eşleşiyor ve işlem gerçekleşiyor. Yani siz direkt borsada işlem yapmıyorsunuz. Aracı kurum olmadan işlem yapamazsınız. Bu yüzden aracı kuruma ihtiyacınız var. Bu aracı kurumlar banka veya özel aracı kurumlar olabilir. Bu sizin tercihiniz. Geçen hafta bundan bahsettim. Özel aracı kurumların da artısı diyeceğimiz şey şu. Özel aracı kurumlar bünyelerinde daha fazla yatırım danışmanı çalıştırır. Bu da sizin için bir artı olabilir. Aracı kurumu buldunuz. Ne yapacaksınız? Yatırım hesabı açacaksınız. Borsada işlem yapmak için vadesiz bir yatırım hesabına ihtiyacınız var. Borsa için ayrı bir hesabınız olmak zorunda. Tamam, hesabı açtınız. Artık borsaya gireceksiniz ama ne kadar ile girmeliyim? Ne kadar bütçe ayırmalıyım? Belki de en çok sorulan soruların başında geliyor ya da en çok bu soruluyor. Ama aslında olay Ne kadar parayla girmeniz değil. İddia oynamak gibi bir şey değil bu. Bir tane hisse alarak da girmiş oluyorsunuz. İlla belirli bir miktar para ihtiyacınız yok. Şu da var tabii ki, belirli bir miktar para yatırabilirsiniz. Yapacağınız işlemlere göre miktar ayarlayabilirsiniz. Çok paranın artısı şu oluyor. Hata yaparsanız oluşacak zararı telafi etme şansınız var. Şimdi gelelim neye yatırım yapmaya. Parayı ayarladınız, hesap açıldı, yatırım yapılacak alanı seçmeliyiz. Burada işler karışabilir. Çünkü farklı piyasalar ve enstrümanlar var. Tüm paranızı bir yatırım aracına yatırmak büyük bir risk. Bu riske girmeye değmez. Hata yapıyorsanız sonuçları çok ağır olabilir. Bu yüzden portföy oluşturmalısınız. Tüm yatırım araçlarının özelliklerini ve oluşacak riskleri bilmeniz lazım. Çünkü neye yatırım yaptığınızı bilmeden bir şey yatırım yapamazsınız. En azından yapmamalısınız. Bu kişiden kişiye göre de değişebilir. Sizin için spor şirketleri kazançlı yatırımdır. Başkası için ulaşım olabilir. Hatta şu an bayağı mühim olan bir mantık var. Sosyal medyada çok konuşuluyor. Yaz geliyor, yazın uçaklar çok uçar, bas parayı ulaşıma diye. Bu da düşünce ama en doğrusunu siz bilirsiniz. Size en uygunu hangisi ise en iyi yatırım aracı odur. Eğer bir trend uzun süredir devam ediyorsa sonuna yaklaşmış olabilir. Herkes o yönde diye siz de o yöne gitmeyin. BIST 30 hisseleri ilk yatırım için güvenli olabilir. Şirketleri ve hikayelerini iyi tanıyın. Her şeyi düşünmelisiniz. Tek bir hisseye tüm paranızı basmak ilk başta tehlikelidir. Unutmayın. Homojen ve dengeli bir portföy oluşturun. Farklı sektörlerden hisseler veya diğer enstrümanların hepsini iyice inceleyin. Bu da başka bir şey çağrıştırır. Kendi stratejinizi belirlerken her şeyi düşünmelisiniz. Kendinizi tanımalısınız. Kendi özelliklerinizi, stratejilerinizde kullanmayı bulmalı ve ona göre bir yol çizmelisiniz. Tabi bu da deneyime bağlı. Neye nasıl tepki verdiğiniz veya oluşan duruma nasıl bir aksiyon almanız gerektiği tamamen deneyimlerle oluşacak bir durum. Borsa eskiden kağıtlarla yapılıyormuş. Tabi şu an durum böyle değil. 94 yılından beri internet ağı üzerine geçti. O yüzden artık yatırım yapmak daha kolay. Eskiye göre gideceğiniz yol belli. Evinde otururken bir yatırım hesabı açıp bir hisse yatırım yapabilirsin. Borsa emirleri aslında karmaşık bir konu. Ama detaylarına ileride değineceğim. En basit emir olan al sat emri, fiyat düşürken al, yüksekken sat. Mantık bu kadar. Borsanın zaten en basit hali. Hisseyi aldınız. Diyorsunuz bu hisse artacak. Dediğiniz gibi de oldu. Bu hisse arttı. Artınca sat emri verip aradaki kar sizin oluyor. Alım ekranından hisseyi seçin. Piyasa emri mi, limit fiyatlı emir mi karar verin. Lot girin, onaylayın. Basitçe al sat emri bu. Takip uygulamalarını verdik. Buradan portföyünüzdeki enstrümanları izleyin ve uygun zamanda satın. Geldik borsanın en zor kısmını görmeye. Borsanın en zor kısmı para kazanmak ya da borsayı anlamak değil. En zor kısmı psikolojinizi sağlam tutmak. Oluşan dalgalanmalara kapılmamalı. Heyecanla yanlış kararlar vermemelisiniz. Kaybetmenin acısını, kazanmanın mutluluğunu hepsini yaşayacağınız bir yer burası. Bunları olabildiğince kontrol etmelisiniz. Borsanın bana göre en zor yanı burası. İşte basitçe anlattığımız bu adımlarla borsayı gerçek anlamda ilk adım attınız. Bundan sonrası profesyonel bir yatırımcı olma işinde. Haftaya tamamen borsadayız. Görüşmek dileğiyle. Her zamanki kapanışımızı yapalım. Borsa uzun bir yol. Bu yolu beraber yürüyeceğiz. Beraber borsa öğreneceğiz. Kendinize iyi bakın.